Arkadaşlar bugün yepyeni bir eğlenceli ve en komik videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baba Merhaba anlattığı videoları izleyeceğiz. Daha fazla böyle videolar gelsin istiyorsanız kanalıma abone ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hemen videoya başlayalım. Evet.
Hocam merak ettiğim bir şey sorabilir miyim? Dersle alakalı değil ama sizin özel hayatınızla alakalı.
Sor oğlum, ne soracaksın? Sevgilin var mı falan diye mi soracaksın? Zaten öğrencilerin bekar öğretmenlerle alakalı en çok merak ettiği şey budur. Hocam sevgiliniz var mı?
Yok hocam, yaşınızı merak ettim, onu soracaktım.
Gerçekten soru soru soruyor öğretmenler ama.
Saçlarım beyaz diye aranızda çok tartışma konusu oluyor değil mi? Kimi yaşlı diyor, kimi genç diyor. Arkadaşlar bizim ailede saç beyazlaması ırsi. otuz yaşına gelmeden herkesin saçları beyazlar. Ben de otuz bir yaşındayım.
Hocam nasıl otuz bir yaşında olursunuz ya?
Hocam ne alaka ya?
Siz iki sene önce de otuz bir yaşındayım demiştiniz.
Evladım ben sözümün eriyim. Sözümden dönmek bana yakışmaz. on yıl sonra da sorsan aynı cevabı vereceğim.
Ulan hocam benim babam kırk bir yaşında saçları hiç ak değil ya.
Arkadaşlar merhaba, bu okula yeni geldim. Matematik derslerinize bu dönem ben gireceğim. İsmim Aslan, soyadım Aslanoğlu. İsterseniz bana Aslanoğlu Aslanlı diyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi sıra numarasına göre sırayla herkes kalksın, ismini soy ismini söylesin ve de kendinden biraz bahsetsin.
Aslan ne aslan ya?
Ben de sizin hakkınızda biraz bilgi edineyim. Oğlum siz arkada ne konuşuyorsunuz? Bak burada ben ders anlatıyorum. Niye dinlemiyorsunuz?
Hocam arkadaş isminizi unutmuş da hocanın ismi neydi diye bana soruyor.
Ben de matematik öğretmeniyim ama benim de isim hafızam biraz zayıftır. Hadi söyle bakalım arkadaşlarına hatırlatmak babında benim ismim neydi?
Hocam bir hayvan oğlu hayvandı ama hangi hayvandı ben de hatırlayamadım valla.
Okula göre öğretmen duruma seçilmeli. Din kültürü seçilmiş.
Ahmet yavrum bize İslam'ın şartlarını say bakalım.
Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, ee, bir de ee,
Doğru.
Evet, bir tane kaldı oğlum.
Kelime-i şehadet getirmek.
hacca gitmek, bir de hacdan gelmek.
La havle ve la kuvvete, sinirlendiriyorsun adamı verdiğin cevapla ya.
Bizim din kültürü öğretmeni hiç öyle değil ya.
Cevdet söyle bakalım oğlum, kurbağaların dolaşım sistemi nasıldır?
Hocam zıplaya zıplaya dolaşırlar. <laughs>
Oğlum annem baban akraba mı senin?
Çok komik ya. Hoşuma gidiyor.
Berkay sekizin yarısı kaç eder?
Vallahi hocam değişir, nasıl böldüğünüze bağlı.
Dört. Dört.
Oğlum nasıl nasıl böldüğümüze bağlı ya. Sen ne zırvalıyorsun ya?
Hocam ne zırvalayacağım ya, bir şey zırvalamıyorum. sekizi dikine bölerseniz üç olur, ortadan ikiye bölerseniz sıfır olur.
Oğlum senin beynin nasıl çalışıyor lan böyle? Küp kafalı mısın sen?
Aynen hocam, küp kafalıyım ama zeka küpü. <laughs>
Evet. Çok komik ya. Çok komik. Hoşuma gidiyor.
Bilal oğlum deftere yaz dediklerimi niye deftere yazmayıp etrafına öyle melül melül bakıyorsun sen? Hocam ben arkadaşların deftere yazdıklarını beynime kaydediyorum. Beyin bedava. Evladım beyin bedavaysa kullan o zaman. Biraz düşünmeyi dene.
Evet ya. Allah Allah.
Evladım siz niye arkada dersi dinlemiyorsunuz ya? Ben burada gırtlak patlatıyorum. Bak bir daha konuşursanız sizi ekine köküne ayırır. Kalan parçalarını da noktalama işareti olarak kullanırım.
Hocam ne diyorsun hocam?
Evet Bilal, söyle bakalım. Divan üyelerinden kadının görevi nelerdir?
Kadının görevleri yemek yapmak, bulaşık yıkamak, evi süpürmek, çocuk doğurmak.
Divan üyelerinden kadının görevleri bunlar mı oğlum? Oğlum bak, o mahrem suratına bir silleyi Osmaniye'yi nakşederim. Sekteyi kalpten terki diyar edersin.
Öyle deyince insan çok korkuyor ya.
Bak helyum gibi uçuracağım sizi artık. Susun bir ya.
<laughs> Elim gibi uçuracağım ha.
Buse kızım neden yapmadın ödevini? Buse suratın şu an resmen belirsiz sıfat tamlaması.
Öyle deyince insan şaşırıyor ya.
Hocam bugün beden eğitimi dersinde maç yapabilir miyiz?
Geçen voleybol topuna ayakla vurmuşsunuz. Size top mop yok bugün.
Öyle deyince evet. Ben de öğretmeni böyledir.
Ahmet, bize akarsuların ortak özelliklerini söyler misin?
Ee, akarlar, hepsi akarsudur. Hepsinde su vardır. Tepeden aşağı doğru akarlar.
Ahmet, bu nasıl cevap? Oğlum sana bir çakarım, eksenin etrafında dönersin.
Evet, bazı öğretmenler böyle oluyor. Coğrafya öğretmenleri böyledir özellikle.
Hasan, o flütü ensenden çıkartacağım. Ama yeter artık, düzgün çal evladım.
Hocam siz çalmayı bilmiyordur arkadaş ya. Allah Allah.
Cevdet, hadi oğlum kalk, kahvaltı hazır. Cevdet, gene kalkmıyor bu oğlan. Okula geç kalacak şimdi. Oğlum hadi kalk, okula geç kalacaksın.
Ya anne vallahi bugün hiç okula gitmek istemiyorum.
Okula niye gitmek istemiyormuşsun bakayım? İki tane ciddi neden söyle bana.
Anne, okuldaki tüm öğretmenler benden nefret ediyorlar. İkincisi de tüm öğrenciler benden nefret ediyor. Bu iki ciddi nedenim yeter mi sence anne?
Oğlum bunlar okula gitmemen için geçerli bir sebep değil. Hadi şimdi kalk, hazırlan, okula gideceksin.
Peki sen bana okula gitmem için iki tane ciddi neden gösterebilir misin anne?
Tabii ki gösterebilirim oğlum. Birinci ciddi neden kırk beş yaşında koskoca adamsın. İkinci ciddi neden ise sen okulun müdürüsün.
Bazı anneler böyledir. Evet. Bazı anneler böyledir.
Evet, sınav sonuçlarını okuyorum arkadaşlar.
Bakın çocuk istiyorum.
Ahmet kırk beş aldın, Bilal elli beş aldın, Hasan elli aldın.
Hocam neden düşük not veriyorsunuz hep? Sizden önceki öğretmen varken biz hepimiz yüz alıyorduk.
Hasancığım notları ben vermiyorum. Verdiğiniz cevaplara göre not alıyorsunuz. Yani sonuçta notu alan kendinizsiniz.
Demek ki siz düzgün anlatmıyorsunuz hocam. Benim babam tonla para veriyor burada. İyi bir eğitim almamı istiyor.
Hasancığım biliyorsun ki konuları ben detaylı bir şekilde anlatıyorum. Bilmediğiniz yer olursa da özellikle sormanızı istiyorum.
Sorduğunuz sorular çok zor hocam.
Soruların zor olduğu konusunda haklı olabilirsin. Sorduğum sorular üniversite sınavı ayarında sorular. Yani bunları öğrenirseniz üniversite sınavında çok rahat edeceksiniz ve de başarılı olacaksınız.
Babama şikayet edeceğim hocam sizi.
Evet, bazı öğretmenler böyle söylüyor hocam.
Müdür bey buyurun, beni çağırmışsınız.
Hocam öğrenci velileri sizden şikayetçi.
Bazı öğretmenler böyle söylüyor hocam.
İyi ders anlatmadığınızı ve de çocuklarının düşük not aldığını söylüyorlar.
Daha önceki tarih öğretmeninden hep yüz olan öğrenciler şimdi elli altmış alıyormuş.
Müdür bey, dersleri çok iyi anlattığımı düşünüyorum. Çocuklarla da oldukça ilgili ve alakalıyım. Yani öğrenmeler için elimden geleni yapıyorum.
Hocam okul yönetiminden uyarı aldınız. Eğer ki bir daha böyle bir şey yaşanırsa işsiz kalabilirsiniz.
Peki hocam, tamam peki. Hasan söyle bakalım, Cumhuriyet ne zaman kuruldu?
Ee, bin dokuz yüz yirmi.
üç ekle.
bin dokuz yüz yirmi üç.
Aferin, süpersin, bildin. Sözlüden yüz aldın. Bilal sen söyle bakalım, T B M M ilk hangi yılda toplandı?
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet kuruldu yapar.
Ee, hangi yılda toplandı? Biliyordum hocam, bir dakika. Şimdi siz birden sorunca heyecanlandım. Ee, hangi yılda? Ee,
Arkadaşına ipucu verdim, sana vermemek olmaz şimdi. bin dokuz yüz on beşe beş ekle.
bin dokuz yüz yirmi hocam.
Aferin Bilal'ciğim, sen de yüz aldın ya. Her şeyi biliyorsunuz ya. Tebrikler çocuklar.
İki ay sonra.
Buyurun müdür bey, beni çağırmışsınız.
Hocam aileler çocukların aldığı notlardan bununla beraber de sizden çok memnunlar. Hatta sizin terfi ettirilmenizi bile istiyorlar.
Evet. Nasılsın müdür?
Anne merhaba, kolay gelsin. Geldin mi oğlum? Yok gelmedim anne. Projeksiyon cihazıyla görüntümü eve yansıttım. Vallahi oğlum bugün karne günü. Babanın korkusundan eve gelmemek için bunu da yaparsın yani, şaşırma. Yok yok geldim, merak etme anne.
Bazı öğrenciler böyledir işte.
Hani karnen nerede, ver bakayım. Arkadaşım annesini babasını korkutmak için benden karneyi istedi, ona verdim.
Bazı öğrenciler böyledir.
Yani o kadar kötü demek ki. Senin zayıfın ne kadar çoksa babanın tansiyonu da o kadar fırlar. Kaç tane zayıfın olduğunu söyle de babanın tansiyon haplarını ona göre hazırlayayım.
Evet abi, öğrenciler de babaları böyledir işte.
O zaman anneciğim eczaneden bir kutu daha al gel, çünkü bu ilaçlar yetmez. Demek ki o kadar kötü. Sen o zaman babana karneni gösterirken ben de senin sağlık karneni hazırlayayım. Çünkü babam büyük ihtimalle seni hastanelik eder. Yok ya, ben aile öncesinden o işi çözdüm anne. Sen hiç merak etme. Babam bir şey diyemeyecek bana. Senin karnende zayıf dolu, komşunun oğlu takdir almış yine. Ya o komşunun oğlunun Allah belasını versin zaten. Bir düşmedi yakamızdan ya. Keşke beni Amazon ormanlarında doğursaydın anne de. Orada bırakıp gitseydin, kurtlar kuşlar büyütseydi beni. Komşunun oğlu diye bir şey olmasaydı hayatımda. Yemin ederim ne çektim bu komşunun oğlundan ya. Babacım merhaba.
Merhaba oğlum. Var mı takdir teşekkür bir şey?
Babacım takdir dediğin nedir ki? Önemli olan Allah'ın takdirini kazanmak.
Ver bakalım şu karneyi, ver ver.
Babacım sana bir masal anlatayım mı?
Anlat bakalım.
Şimdi babacım bir varmış beş yokmuş.
Tamam kes kes, sen böyle zırvaladığına göre karnen kötü herhalde. Ver bakalım şu karneyi.
Peki babacım vereyim.
Oğlum bu karnenin hali ne böyle? Böyle bir karne getirmeye utanmıyor musun sen ya? Biz senin bir dediğini iki etmiyoruz. Bilgisayar dedin, bilgisayar aldık.
Kesin siktir almıştır.
Kursa gitmek istiyorum dedin, kursa gönderdik.
Ha.
Biz senin için daha ne yapalım oğlum? Gidip bir tane evcil maymun alsam, onu okula göndersem böyle bir karne getirmez ya. Bundan daha iyi bir karne getirir. Ben hayatımda bu kadar kötü bir karne görmedim oğlum.
Nasıl görmezsin baba ya? Görmüş olman lazım. O karne benim karnem değil ki. Ben karnemi arkadaşa verdim babasını korkutsun diye. Bu karneyi de sandıktan buldum. Bu karne senin karnen. Üstünde senin ismin yazıyor.
Oo, çok şaşırdım ya. En son ne dedim?
Arkadaşlar şunu kesinlikle unutmayın. Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derecedir.
Evet, doğru.
Hasan oğlum sen arkada niye iki saattir konuşuyorsun? Bunları ben kime anlatıyorum? Ben zaten biliyorum oğlum, size anlatıyorum bunları. Niye susmuyorsun? Niye dersi dinlemiyorsun?
Ben sizi dinliyorum hocam. Ders hakkında konuşuyorduk arkadaşlar da.
Demek ders hakkında konuşuyordunuz. Peki en son ne dedim ben?
En son demek ders hakkında konuşuyordunuz dediniz.
Oğlum bak salağa yatıp anlamamazlıktan gelip daha çok beni sinirlendirme. Ders hakkında en son ne dedim ben?
En son siz şey dediniz hocam. Ee, şey e, üçgenin iç çamaşırlarının toplamı yüz seksen derecede yıkanmalıdır dediniz.
Evet arkadaşlar, videolarımız bu kadar. Daha fazla böyle eğlenceli, komik videolar gelsin istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.